Herkese iyi akşamlar. Yayınımın tekrarını izleyecek arkadaşlar. Sizler de tekrar tekrar hoş geldiniz. İnşallah hepimiz için çok güzel bir yayın olsun. Ay, bir ayarlayalım şunu. En temiz niyetlerimi alıyorum. Rabbimin vermiş olduğu duru görü kartlar vesilesiyle en doğru mesajları almaya ve iletmeye niyet ediyorum. Yayınıma katılacak olan, soru soracak olan herkes için niyetimi alıyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Canlarım benim. Arkadaşlar süper 50 TL ve üzeri süper chat kullanan arkadaşların sorusu öne alınacak, bilginiz olsun. Yalnız çok üst üste tekrar tekrar soruları yazmayalım. İnsanların hakkına girmeyelim lütfen. Ben zaten sırayla hepinizin inşallah Allah'ın izniyle sorularınıza yetebildiğim kadar yeteceğim, okuyacağım arkadaşlar. Cevaplayacağım Allah'ın izniyle. İnşallah çok güzel, herkesin sorusunun cevabını net olarak aldığı inşallah güzel bir yayın olsun. Gayb sadece Rabbim bilir. İnşallah bizleri de vesile kılsın diliyorum ki. Selam yazan herkese de şimdiden ben selamlar yazıyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Hepinize de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğenelim, yorum yapalım. İnşallah. Abone olmayan kardeşlerim abone olsun. Alma verme dengemizi sağlayalım arkadaşlar. Şimdi bakalım. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Yoğunluktan dolayı çok sık yayın açamıyorum. Çok sık video çekemiyorum. Kusuruma bakmayın lütfen canlarım benim. Ama elimden geldiğince her şeye yetmeye çalışıyorum, emin olun. Aşkım kapışma fun paket. Kız üst üste yazma kız soruları. Cadı. Arkadaşlar üst üste sorularınızı yazmanıza gerek yok. Ben zaten sırayla hepinizin de sorularını okuyacağım. Sedacığım selam ablam yazmış. Hepinize de selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum arkadaşlar.
İnşallah hepinizin de gönlünden ne geçiyorsa Rabbim onu kolaylıkla, güzellikle, tez vakitte nasip eylesin. Baştan tekrar uyarımı yapayım. Sizlere az görünüyor olabilir katılım falan. Fakat yüzlerce kişi katılmış oluyor. Bir sürü insan, yüzlerce kişi soru yazmış oluyor. Siz görmüyorsunuz. Hala bu sorunun çözebilmiş değiliz. İnşallah onu da kısa zamanda çözmeyi Rabbim nasip etsin. Bu yüzden bana kızmayın ya. Abla 40 kişi var, 50 kişi var, bize neden sıra gelmiyor demeyin yani canlarım benim. Sedam keşke sorunu da yazsaydın kuzucuğum. Dilara Tamer'in sorusuyla başlıyorum. Ayrıca şunu da yapayım, söyleyeyim size. Arkadaşlar, rumuzunuz adınız olabilir ama yine de adını yazmayan hiç kimsenin sorusu cevaplanmayacak. Geçen yayında da uyarmıştım ve çok fazla adını yazmayan kişi vardı. Yine de cevapladım ama bu kez kesinlikle süper chat kullansanız bile adını yazmayan kimsenin sorusu cevaplanmayacak, bilginiz olsun. Bak mesela Dilara Tamer, Meleğin yengesi hakkımda ne düşünüyor? Beni de görün lütfen. Aşkım ben seni gördüm ve adın soyadın yazıyor. Evet, senin adın soyadın olabilir ama hadi ilk izleyicimsin, ilk katılmışsın. Hadi senin sorunu cevaplayacağım. Fakat Dilara'cığım, herkes adını da yazıyor. Anlaştık mı? Bak benim burada çok müdavimlerim var biliyorum. Mesela Halime de bak adını yazmamış. Halbuki ben biliyorum onun Halime olduğunu ama bilmediklerim de var. Bu yüzden diğerlerine haksızlık olur arkadaşlar. Lütfen adınızı yazın. Tamam mı? Çünkü ben herkesin adını aklımda tutmam mümkün değil. Anlaştık mı? Dilara'cığım bu seferlik Halime ve Dilara'nın sorusunu cevaplayacağım ama bir daha yazmayanların hiçbirisinin sorusunu cevaplamayacağım. Çünkü ikisinde adının olduğunu biliyorum ama bilmediklerim de çok var. Bakalım Meleğin yengesi Dilara'nın hakkında ne düşünüyormuş? Bismillah, hadi bakalım. Rabbim doğru mesajlar almayı ve iletmeyi nasip etsin inşallah. Oy oy oy. Bu nedir ayol? Meleğin yengesi senin hakkında ne düşünüyor? Bir kere ben arada bir çocuk problemleri görüyorum. Çok masum olmayan problemler görüyorum, ben söyleyeyim. Bir de büyü blokaj görüyorum. Ve bir yuvanın yıkılmasını istiyor bu kişi, Meleğin yengesi. Bir çiftin ayrılmasını istiyor.
Ve bu çift siz olabilirsiniz Dilara'cığım, eğer evliysen, durumunu bilmediğim için. Ya da senin yakınında birinin yuvasının yıkılmasını, tamamen ayrılmalarını istiyor. Hatta bunun için büyü blokaj bile yapılmış olma ihtimali çok yüksek. Çok iyi şeyler düşünüyor diyemeyeceğim. Maddi manevi sıkıntılar. Yani çok iyi dilekleri yok senin için Dilara. Ben sana o kadar söyleyeyim. Bir büyü blokaj enerjisi de gördüm. O yüzden dikkatli olun. Elmas Elmas teşekkür kullanmış. Rabbim kesesine bereket versin inşallah. Hüseyin Fatma için ne düşünüyor? Hüseyin Fatma için ne planlıyor? Ne zaman adım atacak? Hayatım, bakalım Hüseyin'in Fatma için güncel duygu düşüncesi neymiş? Orada çıkar inşallah. Ama orada fazladan soru var, söyleyeyim. Süper chat kullansanız bile sadece tek bir soru sorabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. <coughs> Anneciğim hemen soruyu kapatma çünkü ben isimleri unutabiliyorum niyetlensem bile.
Hüseyin Fatma.
Hüseyin'in Fatmacığım seninle ilgili güncel duygu düşüncelerine baktığım zaman bunun duygularından emin olabilirsin Hüseyin'in. Sana karşı duyguları var, özlemi var, yeni başlangıç isteği var canım. Ayrıca ruh ikizi potansiyeliniz var. Bilgin olsun. Ve sana yakın zamanda adım atacak olarak görüyorum. Hadi bir de vade de verelim. Aslında iki soruya giriyor. İkili vadelerde adım atacak canım, bilgin olsun. Bakalım Halime Yavuz Temmuz ayında beni ne bekler demiş. Bakalım Halimeciğimi Temmuz ayında ne bekler? Arkadaşlar adını yazmayan hiç kimsenin sorusunu cevaplamayacağım. Adınız soyadınız yazıyor tamam ama yine de cevaplayamam. Çünkü orada gerçekten siz kendiniz için mi soruyorsunuz, başkası için mi? Ya da o sizin gerçek adınız mı ben bilemem. Çünkü öyle kişiler de var. Mesela adını değiştiren arkadaşlar var. Bu adını değiştiren arkadaşlar doğduğunda size konan isim önemli benim için. Adını değiştirdiğiniz isim değil. Bu yüzden değiştirmeden önceki adınızla ben ancak enerjinizi alabilirim. Bilginiz olsun, tamam mı? Halimeciğim, Temmuz ayında seni gerçekten mutlu birliktelikler bekliyor. Eğer sevdiğin biri varsa ve ayrıysan barışacaksın. Allah'ın izniyle %99. Eğer ki birlikteysen ilişkin bir üst level'a geçecek. Hatta ciddi noktalara bile gelebilir. Ve maddi manevi çok yeni başlangıçlar görüyorum Temmuz. Kız Temmuz ayı mı kaldı? Halime.
Şu an Allah'ım Halime sen var ya. Ağustos yazacaktın, Temmuz mu yazdın? <laughs> Allah seni ya. Kız Halime. Temmuz ayına bakmış olduk. Sorunu yanlış mı yazdın? Ne yaptın Halime? Dur şu şey Temmuz ayı yazmış. Büyük ihtimal Eylül ayı demek istemiştir o. Bakalım Halime'yi Eylül ayında ne bekliyor? Bak lütfen sorularınızı doğru yazın. Ben fark etmesem bak geçen ayın enerjisine bakıyoruz kızcağıza. Kız ayları mı karıştırdın Halime? Şöyle söyleyeyim bak. <laughs> Yakın enerji çıktı gerçi de. Şu anda hayatında bir aşk var ya da çok kısa zamanda olacak. Eylül ayına kadar Allah'ın izniyle %99. Seni çok özleyen, sana çok aşık birisi var. Ondan çok güzel adımlar alacaksın. Eğer hayatında biri yoksa, varsa da onunla ilişkinde çok güzel şeyler yaşayacağın bir ay olacak. Maddi açıdan da yüklerinden kurtulduğun, gerçekten bütün maddi manevi sıkıntılarına güneş doğacak bir Eylül ayı seni bekliyor Halimeciğim. Getir anneciğim, şimdi getirebilirsin canım benim. Merve Gürcan teşekkür kullanmış sağ olsun. Adem Merve'yi bitirdi mi? Yakın zamanda nasıl gelişmeler olur? Adem'in Merve'ye karşı güncel duygu düşünceleri. Bakalım. Zaten orada çıkar Allah'ın izniyle. Bak siz şu anda ya ayrısınız Merve ya da soğuk bir enerji var aranızda. Ama yakın zamanda ben bu ayrılığın biteceğini ve ondan sana bir iletişim geleceğini, bu ilişkinin güzel noktalara gideceğini görüyorum canım benim. Allah'ın izniyle %99 tabii gaybı Rabbim bilir.
Ayrılarmış.
Aynur, Aynur. Yakın zamanda kavuşacaksınız Merve Allah'ın izniyle. Çok da seviyor seni canım benim. Aynur, Aynur selam yazmış. Halime Yavuz selamlar yazmış. Yosun merhaba yazmış. Seda iyi akşamlar yazmış. Yerim ben sizi. <laughs> Hepinize de selamlar olsun. Hepinize de sarılıyorum canlarım benim. PNR'nin sorusuyla devam ediyorum. Gökhan Pınar'a adım atacak mı? Bakalım Gökhan Pınar'a adım atacak mı? Bu Gökhan neler çeviriyormuş bakalım. Ya farkındayım. Çok geç yayın açıyorum. Fazla yetemiyorum. Fazla video falan çekemiyorum ama çok yoğunum. Gerçekten sizi ben de özlüyorum. Daha sık yayınlar açmak istiyorum ama emin olun elimden geleni yaptığımdan emin olabilirsiniz canlarım benim. Yoksa size faydalı olabilmek için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum inşallah.
Gökhan Pınar'a adım atacak mı? Gökhan Pınar'a hem de çok güzel bir adım atacak ama sırtında bazı yükleri, çekincemeleri var. Bundan dolayı bir sessizlik hakim. Seni de kaybetmek istemiyor ve çok merak ediyor. Bu yüzden bunun adımını biraz beklemen gerekiyor canım benim. Yakınlarda bir adım olmayacak. Bir de biraz arada karışık bir durumlar var. Allah yardım etsin inşallah. Nergiz Başar teşekkür kullanmış, sağ ol şekerim. Ercüment'le bana his düşünceleri, sevgisi, geleceğimiz olur mu? Nergizciğim, tamam sorunu cevaplayacağım ama süper chat kullanan arkadaşlarım da adını soyadını yazsa bile yine de adınızı da yazıyorsunuz. Anlaştık mı canlarım benim? Bakalım Ercüment'in geleceğimiz, hayatım bak burada fazla soru var. Her teşekkür tek bir soru, bilginiz olsun. Sadece duygu düşüncelerine bakabilirim şu anda. Ercüment'in Nergiz'e karşı güncel duygu düşünceleri neymiş? Tamam anneciğim, yorulma güzel kızım benim. Annesinin fıstığı. Bak Ercüment'in sana karşı güncel duygu düşüncelerine baktığım zaman hayatım, hem ruh ikizi potansiyeliniz var hem de sana çok güzel duyguları var. Duygularından emin olabilirsin. Sadece beklentileri karşılamakta ve dengeyi sağlamakta korkuları olduğunu görüyorum canım benim.
Anne, Okan 22 TL atmış.
Hı. Okancığım, 50 TL ve üzeri süper chat kullanan arkadaşların sorusunu öne alıyoruz.
Soruya.
Çünkü diğer arkadaşlarıma çok haksızlık olur, kardeşlerime. Bu yüzden ablacığım o 22 TL atmışsın ya, bir 30 TL daha at. Bakayım ben senin soruna kuzucuğum.
44.99 olur mu?
Olur, olur. Olur, demek parası çıkışmamış, yazık. Gülce Aslı teşekkür kullanmış sağ olsun. Dursun benim için ne düşünüyor duyguları? Bak Gülcecim, sen de adını yazmamışsın. Lütfen adınızı yazın arkadaşlar. Çok rica ediyorum. Bakalım Dursun'un Gülce ile ilgili güncel duygu düşünceleri nedir? Bak lütfen yazın adınızı. Çok rica ediyorum. Kaç kere uyarıyorum, kaç yayındır uyarıyorum sizi. Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Yoksa benim için hava hoş, yanlış şeyler öğrenirsiniz canlarım benim. Yani doğru enerji alamam. Yanlış isim yazıyorsa, anlaştık mı? Şimdi Dursun'un sana karşı güncel duygu düşüncelerine baktığım zaman hem hasreti, özlemi var, hem sana karşı duyguları var ama bazı maddi yüklerin altından kalkamadığını ve bu ilişkide beklentileri maalesef karşılayamadığını, yeni başlangıç isteği var ama bunun için biraz sabır dönemi olduğunu görüyorum canım benim. Devam edelim bakalım.
Anne çok birikti, bir dakika.
Tamam, söyle anneciğim.
Gülce'ye mi baktı en son?
Gülce'ye baktık.
Elmas Elmas tekrar teşekkür kullanmış sağ olsun. Eylül ayında Fatma'yı ne bekliyor? Bakalım Havva kızı Fatma'yı Eylül ayında ne bekliyor? Kız bak ayı falan <laughs> yanlış yazmayın vallahi ben. <laughs> Bende de kafa yok. Demin Temmuz ayı yazmış kızcağız. Ben de Temmuz ayına bakıyorum ya.
Eylül geçmedi mi?
Eylül önümüzdeki ay anne.
Aa,
Benim kız da kafayı yedi yazık.
uykum geldi ya.
Hayatım Eylül ayında seni ne bekliyor Fatmacığım? Hemen Fatma'ydı değil mi kız? Heh.
Evet evet.
Fatmacığım bir kere üçüncü kişilerin aranıza girdiği, ya üçlü bir ilişki içindesin ya sevdiğin insan başkasıyla birlikte ya da araya giren kötü niyetli bir kadın görüyorum ben aşk hayatında. Bu kadın tamamen ortadan çekilecek olarak görüyorum Eylül ayında ve ilişkinde gerçekten ciddi bir ilerleme olacağını görüyorum. Eğer ki bir ilişkin varsa ya da eğer üçüncü kişiler içinden yüzünden geçmişte koptuğun bir ilişkin varsa bu ilişkide tekrar birleşme, tekrar kavuşma olacağını görüyorum Allah'ın izniyle %99 ve çok büyük maddi manevi sıkıntılardan kurtulup bolluk bereketin geleceği bir Eylül ayı seni bekliyor Allah'ın izniyle canımın içi. Selda teşekkür kullanmış. Sağ ol ablacığım. Ablacığım selam. Sana da selam kuzum. Fatih iletişim kurmak istiyor mu? Bana hisleri nelerdir? İsmim Selda, anne adım Edibe. Edibe kızı Selda'ya karşı Havvaoğlu Fatih'in güncel duygu düşünceleri nedir? Orada çıkar Allah'ın izniyle kuzucuğum.
Geçeyim mi?
<laughs> Tamam anneciğim. Hayatım Fatih'in sana karşı güncel duygu düşüncelerine baktığım zaman sana karşı aslında duyguları var ama aranızda fikir çatışmaları ve bazı dengesizlikler var. Birbirinizle çok çatıştığınızı görüyorum. Çok fazla birbirinize sivrildiğinizi, bazı konularda çok inatlaştığınızı görüyorum. Bu da ilişkinizi aslında ciddi boyutlara gidebilecek bir ilişkiyken maalesef geriye çekiyor, düşürüyor ilişkinin enerjisini. Bir kere iki tarafında kendisinde bir şeyler düzeltmesi, daha sakin kalması ve daha olgun davranması lazım. Yani senin ikinizin de oturup sakin bir ortamda Fatih'le konuşmanız lazım Selda'cığım. Aranızda hiçbir üçüncü kişiler olmaması lazım. Arayı karıştıran üçüncü kişiler de görüyorum ben. Eş, dost, akraba falan olabilir, aşk olarak görmüyorum. Ve bu insanları falan kafaya takmadan birbirinize odaklanmanız ve sakin kalmanız gerekiyor. Sana karşı duyguları var hayatım. Seni seviyor. Eğer ayrıysanız yakın zamanda siz Allah'ın izniyle barışmanız var canım benim. Nergis Başar ama 22 TL kullanmış anneciğim.
Evet.
Onu söyleyecek.
Nergizciğim, hayatım 50 TL ve üzeri süper chat kullanan kardeşlerimin sorusu öne alınıyor. Bilgin olsun canım benim.
Mavi.
Mavi Okan. Okan'cığım hoş geldin sen de. Süper chat mi kullandı anneciğim? Süper chat kullanmış. Allah kesesine bereket versin. Esen hakkımda ne düşünüyor? Bana yaptıkları için pişman mı? Bakalım Esen Okan'a yaptıkları için pişman mı? Bak hala isim yazmayan arkadaşlarım var. Lütfen isim yazın arkadaşlar, tamam mı? Esen seni hem çok özlemiş, hem yeni, yeni başlangıçlar isteği var, hem de sana karşı duyguları var. Ama araya giren üçüncü kişiler görüyorum Okan. Bir de Esen senin ona karşı olan duygularından ve zaafından çok emin olduğu için senden bir adım bekliyor. Senden bir geliş bekliyor. Senin bir şans istemeni bekliyor. O yüzden senin kalbindeki aşka, sevgine çok güvendiği için hiçbir hareket yapmak istemiyor, anladın mı? O nasılsa bensiz duramaz, o nasılsa bana adım atar moduna getirmişsin kızı. Biraz dengeli, dengeli sevelim Okan'cığım, biraz dengeyi şaşırtmayalım. Ne kadar odun o kadar köfte olsun ilişkilerde. Kerem teşekkür kullanmış. Allah kesene bereket versin ablam. Kerem kurtuldu, iyileşebilecek mi? Ay soy isim yazmayın ya. Herkese açık bir platform. Keşke anne adını da yazsaydın kuzum. Ben sana çok güzel sağlık bakardım inşallah. Yine de elimden geldiğince Havva oğlu diye bakmaya çalışacağım. En temiz niyetlerimi alıyorum. Rabbim vermiş olduğu duru görü kartlar vesilesiyle en doğru mesajları almaya niyet ediyorum.
Nergis
Havva oğlu Kerem için. Havva oğlu Kerem iyileşecek mi? Ablacığım ben senin karın bölgende veya o kısımlarında, tabii annesinin olsa daha güzel, daha net olurdu da. Bir de sol tarafında, göğüs bölgende bazı sıkıntılar görüyorum.
Selime'ymiş. Annesinin adı Selime.
Tamam, bakıyorum artık anneciğim, yoğunlaştı. Görüyorum ama bu sıkıntılar tedaviyle geçebilecek, iyileşebileceğin sıkıntılar olarak görüyorum. Evet, biraz riskli durumlar var. İlgilenmezsen ciddiyete de dönebilir iş. Ama eğer tedavini düzenli olursan ben iyileşmeyecek bir şey görmüyorum. Şu anda tedavi edilebilecek bir aşamada bir şeylerim var. İnşallah Rabbim yakın zamanda iyileşmeni nasip etsin. Eğer tedavilerini güzelce olursan Keremcim, Eğer uzmanlarımızın sözünü dinlersen, aksatmazsan, tedavini güzelce olursan iyileşeceksin hayatım. Ben seni iyileşecek olarak görüyorum ama ciddiye alınmazsa bak ciddiye de dönecek bir şeyler var. O yüzden dikkatli olmanı sana tavsiye ediyorum ablacığım. Devam edelim bakalım.
Anne, Nergis iki tane 22 liralık almış.
Heh. Tamam, tamam getir anneciğim. Nergiz'in sorusuyla devam ediyorum. Ercüment'le bir sonumuz olur mu bana niyeti? Bak hala adını yazmıyor Nergiz. Biliyorum adın Nergiz ama yaz kuzucuğum yaz. Yine de adınızı yazın.
Keziban kızı Nergis.
Heh, Keziban.
Fatmaoğlu Ercüment.
Fatmaoğlu Ercüment. Bakalım Fatmaoğlu Ercüment'in Kezban kızı Nergiz'e karşı. Getir bir bakayım soruyu bir daha yavrum. Ben unutuyorum, ne yapayım? Ercüment'le Nergiz'in bakalım bir sonu olur mu? Bakalım Nergiz'e karşı Ercüment'in niyeti neymiş? Burada da iki soru var da gördüğümüz kadar cevaplayalım. Allah büyüktür bakalım. Hayatım bekleyip sabredersen istikrarlı bir sonunuz olacak olarak görünüyor. Onun da niyetinde seninle bütünleşme isteği var. Allah'ın izniyle Nergizciğim. Ama biraz istikrarlı, biraz sabırla beklemen lazım, ben sana söyleyeyim. Çünkü aslında çok niyet var. Ercüment istiyor, seviyor, sana karşı duyguları da var. Ama birazcık daha sabırlı, birazcık daha soğukkanlı olman lazım. Yani biraz sabır. Ama istikrar ve ciddiyet var Ercüment'te. Devam edelim bakalım. Aşkım kapışma fımpage. <laughs> Kedi resmi koymuş, çok tatlı. Mert benim hakkımda ne düşünüyor? Adım Melisa, ayrıyız demiş. En temiz niyetlerimi alıyorum. Mert, Melisa'nın hakkındaki güncel duygu düşüncelerin nedir yavrucuğum? Söyle bakalım. Bu Mertler bazen hiç mert olmuyor. Allah yardım etsin de açık adınızı taşıyın ya. Ay. Hayatım, Mert çok pişman ve çok ciddi depresyonda.
Ve çok pişman bir şekilde gelecek sana ama sabretmen lazım Melisacığım. Sabret. Üçüncü kişiler var araya giren, onu sana söyleyeyim. Bunları ben aşk olarak değil, daha çok kötü niyetli üçüncü kişiler olarak görüyorum. Ailesi de istemiyor olabilir bak, ya da arkadaşlarından hani aman ne yapacağım falan diyen oluyordur, aklına giriyordur. Bir kısır döngüye girmiş ilişki ama çok pişman ve çok pişman bir şekilde düzeltecek Allah'ın izniyle. Ama biraz sabırla beklemen lazım. Biraz bekleyeceksin yavrucuğum.
Sunshine.
<laughs> Sunshine biraz. Getir bakayım. Teşekkür kullanmış sağ olsun. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Sorum yok. Sorusu olan varsa yerime sorabilir. Hediyem şifa olsun inşallah. Canım benim ya. Ben seni yerim. Allah razı olsun bir tanem benim. Çok teşekkür ederim canım benim. Çok teşekkür ederim. Eğer soru sormak isteyen varsa yerime sorabilir dedi. İlk yazan kişinin benim sorum öne alınsın diye ilk yazan kişinin bu kişinin isteğiyle sorusunu öne alacağız o zaman.
Sunshine Rose bala baksın demiş ki.
İlk yazan kişi getir bakalım. Günay ilk olarak yazdı. Soruyu.
Sunshine Rose.
Hayat benim soru hakkını neydi kızın adı? Günay miydi?
Günay.
Günay kullanacak. İlk olarak o yazdı hemen. Çok da akıllı ya benim izleyicilerim. Yemin ediyorum ya. Hemen yazdı. Onun sorusunu cevaplayacağız. Ama sorunu yaz Günay'cığım, şekerim benim. Çok teşekkür ediyorum sana da o güzel kalbin için, niyetin için hayatım benim.
Seste sorun var.
Seste sorun mu var?
Böyle geliyor.
Nasıl geliyor? Ha. Öyle oluyor ki.
Niye?
Şimdi nasıl? Evet, ses gidip geliyor. Neden? Ya biz bu sorunları, sıkıntıları ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle kendi internetime bağlı anneciğim. Şu şey olduğu yeri sileyim. Çok sıcak hava. Sıcaktan da bazen oluyor ya. Sıcaktan da bazen etkilenebiliyor yani. <laughs> Kameraya. Arkadaşlar ses herkeste bu böyle.
Bir baksana hani
Ben de bozuk.
işte.
Herkese yazıyor, ses yok. Hiç anlamıyorum.
Eyvah.
Yetti.
Eyvah eyvah.
Ses. Ses.
Bir aç bakayım sesi, hala kötü mü? Eyvah.
Bağır bakayım.
Bakayım, konuşuyorum şu anda. Çok mu kötü ses? Oo, duymuyor. Hiç duymuyor. Ne yapacağız? Telefon ilgili değil ki bu. Aslında YouTube'un kendi güncellemeleriyle alakalı bence. Baksana ses çok kötü.
YouTube düzeltsin.
Çok mu teşekkür var? Yazdın mı teşekkürleri?
Yok. Evet.
Arkadaşlar çıkıp tekrar girmeyi
Attı ama son dakika Filiz attı.
tam Filiz'i de yaz. Geri girince şey yapalım.
22 yapmış o.
Cevaplayalım. Tamam, uyarız. Ne yazmışlar birisi? Bak Fatma ses bozuk yapmış. Dur çıkalım. Tekrar.